Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta hem savaşacağız hem de yıldız güçleriyle, yıldız puanları ile bir tane dükkandan büyük kutu açacağız. Aslında ben bir iki tane karakterimi rütbe atlatıp mega kutu açmak isterdim. Ama şöyle bakınca da atlayacak karakterim yok. Hani ne var? Ne atlatabiliriz? Mesela bunlar falan 20'ye yakın olması lazım. Aslında şu ikisi var. Şu ikisi var. Bu ikisi de bayağı bir zor. Yani bunlar için bölüm yok. Şu anlık bunlar için bölüm yok. O yüzden bunlar da zor. 19 rütbelik var. İki tane. Aslında atlatmaya kalksak bunlardan 300'er veriyor. 300 binden 300 binden. 1300 oluyor zaten. Şu ikisini de atlatırsak 200 de bunlardan alırsak ne yapar? 400, 300 de oradan, 600 de 400 de oradan 1000 tane daha atlatmış oluyoruz. Aslında çok iyi bir rakam, çok iyi bir değer. Ama bence biz bunu yapamayacağız. Bence yapamayacağız yani. Neyse ben şuradan gidip hemen, dur yanlış yere girdim, nereye giriyorum? Şuradan gidip hemen büyük kutumu açacağım. Hiç mega kutu için uğraşmayacağım ya. İnşallah bir şey verir. İnşallah bir şey verir. Karakter verir. İnşallah hadi. Lan bir de gale veriyormuşum. Gale ver. Ne olur gale ver ya. Gale istiyorum ben nedense. Çok gale istiyorum. Vermedi. Hiçbir bak vermedi. Zaten umutluydum. Umutlu değildim. Pardon. Mutlu değildim. Şu anlık şehre bakıyoruz. Güç puanı altın. Onları boş geç. Süper Ender Savaşçı yok. Ender Savaşçı yok. Destan Savaşçı. 5882. Gizem Savaşçı 2638. Gizem Savaşçı ne var lan? Almadım. Dur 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 dur. Efsane Savaşçı 413'te Gizem Savaşçı ne var? Benim çıkartmadığım Gizem Savaşçı mı var lan? Oba, Gizem Savaşçı yok. Yok, şunlara mı Gizemli Savaş? Oğlum Gizemli Savaşçı ne var? Benim çıkartmadım. Dur, kafam çok karıştı şu an. Dur. Dur. Gizem Savaşçı diyor işte, 2638 diyor. Kromatik Savaşçı değil mi oğlum o ya? Bende kromatik yok, Gizemli Savaşçı var. Neyse şimdi bir maça girelim. Sprout'ta girmek istiyorum. Sprout'u basacağım yine.
Aslında Frank'le savaşmam gerekiyor. Çünkü Frank'le görevim var. Ama Frank'le görevimi pek yapabileceğim aslında yaparız ya. Sıkıntı yok. Girelim hadi. Tek hesaplaşma girelim. Alırız oğlum, ne var ya. 10 maç şurada. İkisini almışız, 8 maç. Kaybetsek kaç kaybediyoruz? 5-6'dan hesap etsek falan filan işte. Kaybetmeyiz oğlum, pusarız. Hiç olmadı pusarız anasını satayım. Olmadı girer Sput diye tekrar kasarız kutu. Kutu diyorum ya. Kupa. Bu aslında bu oyunda yok ben kaybederim, yok ben şunu yaparım falan dersiniz. İyi oynadığınız karakterlerle oynamazsanız oyunu zaten kaybetmiş oluyorsunuz direktmen. Ya şu internet sıkıntısı ne bugün ya? Neyse. Hemen şu kutuyu da alalım. Allah'ım. Ölüyorlar hızlı hızlı. Bizim de istediğimiz şu. Şu an adam öldürmeye hiç ihtiyacımız olmadığı için çok relax bir şekilde takılabiliyoruz. Aslında bir kişi daha ölse, iki kişi öldü mü garantiyiz. İşimizi garanti almak için ben şu an ortada pusuyorum. İşimizi garanti almak önemli. Adam da yok zaten, büyük ihtimalle herkes pusuyor. Şu an çıkıp ortada dolaşmak çok tehlikeli bir hareket olur. Üstlerde bir yerlerde birileri var mı? Sallasam şöyle. Derken orada birisi var. Ve bir kişi daha öldü ve işimiz garanti artık. Ben dedim ya burada var birileri diye. Ama altılık oğlum, çok tehlikeli bu adam. Ben gidiyorum. İnşallah arkamdan hemen falan çıkmaz. İyi çıkmadı. Burada Brock var. Gelme bana, gelme bana kanka, gelme bana, gelme lan. Neyse, üçüncü olduk. Zaten öyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Çünkü çok şeyim yoktu benim. Bir oyun daha kazandık. Artı bir. 3 oyun kazandık. Kaldı geriye 7 oyun. Sakin bir kafayla oynadığınız zaman oyun bölümler çok kolay geçiliyor, biliyor musun? Ama var ya böyle hırs yaparsın işte, ben onu almam lazım, yok şunu alacağım, yok bunu yapmam lazım. Eyvallah lan. Oğlum 1500 mü vuruyordu lan o? O vurmuyordu değil mi? Aa görmüş. Aynen 935 vuruyormuş. 1500 vuran benmişim. Çünkü birisi vurduğu zaman 1500 vuruyor gibi gördüm. Sen benim mi busacaksın? Hayırdır?
Nereye gitti lan o? Küçük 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 enişte. Şu an burada biraz kalalım, biraz bir kişi sayısı azalsın. Bak vuruşuyorlar. Kişi sayısı azal. Vuruşmuyormuş, adam arıyormuş. <laughs> Vurma lan. Aa, alttaymış ya. Oğlum alttaymış. Gördüm. Ben var ya vurmadım. Hani beni görmez, önümden geçer gider diye. Ben bir şey yapmadım. Ses yapmadım. Kaldım orada. Bir baktım adam yanıma yanıma geliyor. Hani bir iki atışlar gider diye düşündüm. Adam yanıma yanıma geliyor. Dedik bok yedim. Sen buraya gelmeyeceksin. Oğlum bak git. Delirtme beni. Eyvallah kanka. Salak. Bum. Bum. Bu. İşte bu kadar be. Aa, çok heyecanlı geçti. Kanka Surge'a bak. Basmış da basmış he. Adam şeyi bitirmiş anasını satayım. Bu arada ilk defa oyunda Surge görüyorum. Ve Mecha Surge. Ne? Hayır, Şövalye Surge. İlk defa görüyorum bu arada. Öldü mü lan Surge? Ölmez ya, ölmez. Öldürmezler. <laughs> Yani Surge'ı alıyorsan paran varsa o kadar. Brawl Pass'ta bitirmiş o. Çünkü Surge, Mecha, Şövalye Surge bayağı bir ilerideydi. Yani paran varsa onu alıyorsan birader oynamasını da biliyorsundur herhalde. Yani bu kadar da salak değilsindir diye umut ediyorum. Ölmemişsindir hemen. Şu an 3'e kaldık. Gelme lan. Geldi. Bu. Aslında var ya vurabilsem. Aa! <laughs> Vurabilsem almıştım. Düzgün kullanamadım. Şu an Surge mu sona kaldı ona bakacağım da. Hadi bul artık Max. Orada. Oğlum nerede bu adam? Oradaymış. Aa, Surge sona kalmış. Ama alamazdı. 12'liyi de alamazdı yani. Şuradan hemen bir maça daha girdikten sonra videoyu bitireceğiz. Ama bak Surge. Surge bu arada şu şövalye Surge kıyafeti güzel. Hoşuma gitti.
Bu ağır siklet olmasına rağmen atış şeysi çok hızlı doluyor ama vuruş hızı çok az. Yani nasıl anlatabilirim? Şey çok hızlı doluyor. Nişan şeysi. Ama bu arada onun 6000 canı var. Hoş. Gelmeyeceksin birader. Ay anan avradına. Adam şeyi dolduruyormuş ya. Beni salak gibi kullandı orada. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Güzel bir şekilde 68 kupa daha alarak 2353 kupaya ve Brawl Pass bitirmek için süper bir şekilde hızla devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atıp beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.